Düğün salonundaki herkes bana bakıyordu. Gülüyorlardı, bazıları fısıldaşıyordu. Damadın annesi mikrofonu eline almıştı. "Bir video göstermek istiyorum" dedi. Çok komik bir video. Ekranda bir şey belirdi. Kendi sesimdi. Ama ben konuşmuyordum. Taklit yapıyordum. Kaynanama taklit yapıyordum. "Bakın kızlar, kaynanam böyle yapıyor" diyordum videoda. Arkadaşlarım gülüyordu, ben de gülüyordum. O videoyu 2 yıl önce çekmiştim. Özel WhatsApp grubumuzdaydı. Peki buraya nasıl gelmişti? Kaynanama baktım. O sessizce oturuyordu. Gülümsüyordu. Ve o an anladım ki bu düğün tesadüf değildi. Bu bir plandı. Kaynanamın planı. 2 yıl önce ben ona oyun oynamıştım. Şimdi o bana oynuyordu. Ve bu oyun daha yeni başlıyordu. Adım Selin. 29 yaşındayım. 3 yıldır evliyim. Kocam Murat 31 yaşında, bir bankada çalışıyor, iyi bir insan. Kaynanamın Ayşe teyze 56 yaşında, emekli öğretmen, sessiz ve sakin bir kadın. Ama ben ondan hiç hoşlanmadım. Neden mi? Bilmiyorum. Belki çok müdahalecidendir. Belki çok öğüt veriyordu. Belki de sadece bir gelinlik hissiydi. Kaynanalar böyledir derler ya, ben de öyle düşünmüştüm. Evlendiğimizde her şey iyiydi. Ayşe teyze çok nazikti. Bana yardım ederdi. Evimize gelir, temizlik yapardı. Yemek getirirdi. "Selin kızım yorulma" derdi. Ben yaparım ama ben bundan rahatsız olurdum. İstenmediğim halde geliyor diye düşünürdüm. Beni kontrol ediyor. Belki de haksızdım. Ama böyle hissediyordum. Ayşe teyzenin konuşma tarzı da vardı. Yavaş konuşurdu. Her kelimeyi uzatırdı. "Selin kızım" derdi mesela. "Nasılsın?" Bu beni sinirlendirirdi. Arkadaşlarıma kaynanamın çok tuhaf konuşuyor derdim. Bir gün Zeynep nasıl konuşuyor diye sordu. Ben taklidini yaptım. Ayşe teyze gibi yavaş konuştum. Zeynep kahkaha attı. "Çok komik" dedi. "Çok benzettirdin." O günden sonra sık sık taklit yapmaya başladım. Arkadaşlarımla buluştuğumuzda mutlaka kaynanadan bahsederdim. "Bugün yine geldi, yine öğüt verdi" derdim. Sonra taklidini yapardım. Sesini, yürüyüşünü, el hareketlerini. Ayşe teyze yavaş yürürdü mesela. Ben abartarak yürürdüm. Eller arkada, baş öne eğik. Arkadaşlarım gülmekten kırılırdı. "Çok iyisin" derlerdi. Profesyonel gibi. Bir gün kafede otururken Burcu "Bunu video çeksek mi va" dedi. Çok komik olur. "İyi fikir" dedi Cansu. Telefonu çıkardı. "Haydi bir kere daha yap." Ben yaptım. Ayşe teyze taklidi. "Selin kızım bu evi böyle mi temizlersin" dedim. Hepsi güldü. Video çektik. Burcu "Bunu WhatsApp grubumuza atalım" dedi. Ama sadece bizim grupta kalsın. Başka kimse görmesin. WhatsApp grubumuza Kızlar Takımı diyorduk. 5 kişilik bir gruptu. Ben, Zeynep, Burcu, Cansu, Elif hepimiz çok yakın arkadaştık. Videoyu oraya attım. "Kaynanam böyle yapıyor işte" yazdım. Emojiler, kahkahalar geldi. Çok iyi.
Daha fazlasını çek." Mutlu oldum. İlgi görmek hoşuma gitmişti. O günden sonra sık sık video çekmeye başladım. Her hafta bir yeni taklit videosu. Bazen Ayşe teyzenin telefonda konuşmasını taklit ederdim. "Alo, oğlum, nasılsın?" Bazen yemek yapışını. "Bu çorba böyle yapılmaz kızım." Her seferinde abartırdım, komik olsun diye. Arkadaşlarım çok severdi. "Sen harikasın" derlerdi. Keşke herkes görebilse. Ama ben "Hayır, sadece bizim aramızda kalsın" derdim. Murat öğrenirse çok kızar, annesini taklit ediyorum diye. "Tamam, merak etme" derlerdi. Sadece biz 5 kişi biliyoruz. Ve öyle de oldu. 2 yıl boyunca onlarca video çektim. Hep aynı grupta paylaştım. Kimse başkasına göstermedi ya da öyle sanıyordum. Ayşe teyzeyle aramız hiç düzelmedi. Ben onu sevmeye çalışmadım. O bana sürekli iyi davrandı ama ben hep mesafeli kaldım. "Teşekkür ederim teyze" derdim soğuk bir şekilde. Murat anneme "Neden bu kadar soğuksun?" diye sorardı. "Soğuk değilim" derdim. Sadece mesafeli olmak istiyorum. Ama gerçekte onu sevmiyordum ve arkadaşlarıma onunla dalga geçiyordum. 2 yıl böyle geçti. Bir gün Murat, "Selin, bir düğüne davet edildik" dedi. "Kimin?" dedim. "Annemin eski komşusu Meltem" dedi. "Kızı evleniyor. Bizi de çağırmışlar." "Tanımıyorum ki" dedim. "Tanımasan da gidelim" dedi Murat. "Anne çok istiyor. Meltem teyze çok yakın arkadaşlarıymış, lütfen." Düğün cumartesi akşamıydı. Hazırlandım. Güzel bir elbise giydim. Murat da takım elbise giydi. Ayşe teyzeyi evinden aldık. O da çok şık giyinmişti. "Çok güzel olmuşsun teyze" dedi Murat. "Sağ ol oğlum" dedi Ayşe teyze. Bana döndü. "Sen de çok güzelsin kızım." "Teşekkür ederim" dedim isteksizce. Düğün salonuna vardık. Çok kalabalıktı. Yüzlerce insan. Meltem teyze bizi karşıladı. "Ayşe, hoş geldin" dedi, sarıldılar. "Selin, seni de görmek çok güzel" dedi bana. Tanımıyordum onu ama gülümsedim. "Beni hatırladınız mı bilmiyorum" dedim. "Hatırladım kızım" dedi. Ama gözlerinde garip bir ifade vardı, sanki bir şey biliyormuş gibi. Masamıza oturduk. Yemekler geldi, müzikler başladı. Her şey normaldi. Ayşe teyze tanıdıklarıyla sohbet ediyordu. Ben sıkılıyordum. Telefonuma baktım. WhatsApp grubuna "Düğündeyim, çok sıkıcı" yazdım. "Zeynep kaynananla mı?" dedi. "Evet" dedim. Dayanamıyorum. Emoji attılar. Geçmiş olsun. Bir saat sonra müzik durdu. Mikrofon alındı. Meltem teyze sahneye çıktı. "Sevgili misafirlerimiz" dedi. "Bu mutlu günde hepinizle bir şey paylaşmak istiyorum.
Garip bir şey söyleyecekmiş gibi durdu. Biliyorsunuz düğünlerde bazen eğlenceli videolar gösteririz. Ben de bugün size bir video göstermek istiyorum. Ekran açıldı, projeksiyon başladı. İlk başta normal bir video gibiydi. Ama sonra gördüm, kendimi gördüm, kafede oturuyordum, arkadaşlarımla. Telefon kamerası bize dönüktü ve ben Ayşe teyze taklidi yapıyordum. "Seeeelin kızım, bu yemek böyle mi pişirilir?" diyordum. Arkadaşlarım gülüyordu, ben de gülüyordu, dondum. Yüreğim durdu. Bu video bizim WhatsApp grubumuzdaydı. Nasıl buraya gelmişti, kim vermişti? Murat'a baktım. O da ekrana bakıyordu. Şok olmuştu. Ayşe teyzeye baktım. O sessizce oturuyordu. Yüzünde ifade yoktu. Video devam etti. İkinci video başladı. Ben yine taklit yapıyordum. Bu sefer Ayşe teyzenin yürüyüşünü. Eller arkada, baş önde, yavaş yavaş. "Ben Ayşe, ben böyle yürüyorum" diyordum. Arkadaşlarım kahkaha atıyordu. Salonda bazıları gülüyordu. Bazıları şok olmuştu. Bazıları bana bakıyordu. Üçüncü video, dördüncü video, beşinci video. Her birinde ben Ayşe teyzeyi taklit ediyordum. Onunla dalga geçiyordum, ona gülüyordum ve arkadaşlarım da gülüyordu. 10 video gösterildi. 10 farklı taklit, her biri daha utanç vericiydi. Son video bitti. Işıklar açıldı. Meltem teyze mikrofonu hala elinde tutuyordu. "Bu videoları bana gönderen kişiye teşekkür ediyorum," dedi. Çünkü bu videoların gösterilmesi gerekiyordu. Ayşe abla benim çok yakın arkadaşım. Benim annemle birlikte büyümüş. Benim için bir abla gibi. Ve bu videolarda ona yapılan saygısızlığı görünce çok üzüldüm. Salonda sessizlik oldu. "2 yıl önce bu videoların varlığından haberdar oldum," dedi Meltem teyze. Nasıl mı? Çünkü videonun birinde arka planda konuşan biri vardı. O kişi benim yeğenimdi. Tanıdım sesini. Sordum ona. "Bu videolar ne?" dedim. O da anlattı. Arkadaşımın WhatsApp grubu, kaynanasıyla dalga geçiyor. Ama bana kim olduğunu söylemedi. Ben araştırdım, buldum. Selin olduğunu öğrendim. Ayşe ablaya söyledim. Gösterdim videoları. Ayşe abla çok üzüldü. Ağladı. "Neden?" dedi. Ben ona ne yaptım ki? Ama sonra dedi ki, Selin genç bir kız. Belki anlayışsızlık yaptı. Belki büyüdükçe anlar. Sesini çıkartmayalım. Ama ben razı olmadım. Hayır dedim. Bu saygısızlık, bu öğretilmeli. Ayşe abla nasıl öğretilecek dedi. Ben de bir plan yaptım. Düğünümde göstereceğim dedim. Herkesin önünde, belki o zaman anlar. Ayşe abla kabul etti ve bugün sizlere gösterdim. Meltem teyze bana baktı. "Selin Hanım," dedi. "Biliyorum burada utanıyorsunuz, mahcup oluyorsunuz ama bu gerekiyordu. Çünkü bir insana böyle davranmak yanlış. O insan size hiçbir kötülük yapmamış, sadece sizin kayınvalideniz ve siz ona saygısızlık etmişsiniz 2 yıl boyunca."
Gözyaşlarım boşandı. Kalkmak istedim, kaçmak istedim ama bacaklarım tutmadı. Herkes bana bakıyordu. Bazıları başını sallıyordu, bazıları fısıldıyordu, bazıları telefonla çekiyordu beni. Her şey bir kabusa dönmüştü. Murat ayağa kalktı. "Anne" dedi. "Sen biliyormuş. 2 yıldır." Ayşe teyze başını salladı. "Evet oğlum," dedi sessizce. "Meltem söyledi. Gösterdi videoları. Çok üzüldüm. Ama sana söylemedim. Çünkü seninle Selin'in arası açılmasın istedim." Murat bana baktı. Gözlerinde öfke, hayal kırıklığı, acı vardı. Bir şey demedi ama bakışı her şeyi söylüyordu. O gece düğünden erken ayrıldık. Arabada kimse konuşmadı. Ayşe teyzeyi evine bıraktık. "İyi geceler" dedi. İndi, gitti. Eve döndük. Murat hala konuşmuyordu. "Murat" dedim. "Lütfen dinle beni." "Ne diyeceksin?" dedi. "2 yıl anneme hakaret etmişsin. Onunla dalga geçmişsin. Arkadaşlarınla gülmüşsün. Ne söyleyebilirsin ki?" Ben sadece eğleniyordum dedim. Kötü niyetim yoktu. "Eğlence mi?" dedi Murat. "Birinin hakkını yemek eğlence mi? Annem sana ne yaptı? Sana kötülük mü etti? Hayır, o sana hep iyi davrandı, yardım etti, sevdi. Ama sen ona böyle yaptın." "Özür dilerim" dedim. "Çok özür dilerim." "Bana değil anneme özür dileyeceksin" dedi Murat. "Yarın gideceksin. Dizinin dibine oturacaksın. Özür dileyeceksin, anlıyor musun?" Başımı salladım. Ağlıyordum. Her şey mahvolmuştu. 2 yılın hatası bir gecede patlamıştı. Ertesi gün Ayşe teyzenin evine gittim. Kapıyı çaldım, açtı. Gözleri şişmişti, ağlamıştı. "Teyze" dedim, "İçeri girebilir miyim?" Sessizce yol verdi. İçeri girdim. Salona oturduk. Uzun bir sessizlik oldu. "Teyze" dedim. "Çok özür dilerim, çok yanlış yaptım. Sen bana hiç kötülük etmedin ama ben sana haksızlık ettim." "Neden yaptın Selin?" dedi. "Ben sana ne yaptım? Neden benimle dalga geçtin?" "Bilmiyorum" dedim. "Belki çünkü seni tanımaya çalışmadım. Belki çünkü gelin kaynana olur böyle diye düşündüm. Aptalca bir nedenle. Ama artık görüyorum. Sen bana hep iyi davrandın. Ben sana kötü davrandım." Ayşe teyze gözlerini sildi. Meltem o videoları bana gösterdiğinde çok incinmiştim. Neden? Diye düşünmüştüm. Ben Selin'e hep yardım ettim. Hep sevdim. Ama o beni arkadan böyle konuşuyor. 2 yıl boyunca o acıyla yaşadım. Ama sana hiç belli etmedim. Çünkü Murat'ı üzmek istemedim. Ama dün Meltem "Artık gösterelim" dedi. "Selin anlasın ne yaptığını." Ben de kabul ettim. Çünkü belki böyle anlarsın diye düşündüm. Ve anladın mı? Evet dedim. "Anladım teyze. Çok utandım, çok pişmanım. Bir daha asla böyle bir şey yapmayacağım." "Peki şimdi ne olacak?" dedi Ayşe teyze. "Şimdi gerçekten değişecek misin? Yoksa sadece yakalandığın için mi üzgünsün?"
"Hayır," dedim. "Gerçekten pişmanım. Gerçekten değişmek istiyorum. Sana karşı hep haksızdım. Ama artık farklı olmak istiyorum. Seni tanımak istiyorum. Gerçekten tanımak." Ayşe teyze bana uzun uzun baktı. Sonra içini çekti. "Tamam Selin," dedi. "Seni affediyorum. Çünkü sen benim gelimsin, oğlumun eşisin. Ama bundan sonra her şey değişmeli. Birbirimize dürüst olmalıyız. Birbirimize saygı göstermeliyiz. Yoksa bu ilişki yürümez." Sarıldım ona ilk kez. Gerçekten sarıldım. "Teşekkür ederim teyze," dedim. "Bana şans verdiğin için. Seni hak etmiyorum ama çok çalışacağım. Gerçekten iyi bir gelin olacağım." O günden sonra her şey değişti. Murat'la aramız uzun süre gergindir. Ama zamanla düzeldi. Ben Ayşe teyzeyi ziyaret etmeye başladım. Gerçekten. Ona yardım ettim. Onunla sohbet ettim. Onu tanımaya çalıştım. Ve gördüm ki o çok iyi bir insandı. Nazikti, anlayışlıydı. Beni gerçekten seviyordu. Arkadaşlarıma da her şeyi anlattım. "Çok yanlış yaptık," dedim. "Bir insanla böyle dalga geçemeyiz." Zeynep "Haklısın" dedi. "Biz de çok haksızdık. Özür dileriz." Tüm videoları sildik. Gruptan da sildik. Bir daha asla böyle bir şey yapmamaya söz verdik. 6 ay sonra Ayşe teyzenin doğum günüydü. Ben ona özel bir parti hazırladım. Evimizde. Tüm aileyi çağırdım. Meltem teyzeyi de. Pasta, balonlar, hediyeler vardı. Ayşe teyze çok şaşırdı. "Selin, bunları sen mi hazırladın?" dedi. "Evet teyze," dedim. "Senin için. Çünkü sen çok özelsin ve ben bunu fark etmem çok uzun sürdü." O gün hep birlikte kutladık. Yemek yedik, şarkılar söyledik, fotoğraf çektik. Ve bu sefer ben Ayşe teyzeyle yan yana durdum. Gülümsedim. Gerçek bir gülümsemeyle. Çünkü artık onu seviyordum, gerçekten seviyordum. Meltem teyzeye de teşekkür ettim. "O videoları gösterdiğin için teşekkür ederim," dedim. "Biliyorum, çok utandım ama gerekiyordu. Yoksa asla değişmezdim." "Rica ederim kızım," dedi Meltem teyze. "Bazen insanlar sert derslerle uyanır. Sen uyandın. Şimdi çok daha iyisin." Bugün Ayşe teyzeyle aramız çok iyi. Her hafta ziyaretine gidiyorum. Birlikte yemek yapıyoruz, sohbet ediyoruz. Artık onu taklit etmiyorum. Artık onunla dalga geçmiyorum çünkü artık onu anlıyorum ve seviyorum. O düğün gecesi benim için bir dönüm noktasıydı. Çok utanmıştım, çok mahcup olmuştum. Ama aynı zamanda çok şey öğrenmiştim. İnsanlara saygı göstermeyi öğrenmiştim. Onları tanımadan yargılamamayı öğrenmiştim. Ve en önemlisi kayınvalidenin sadece bir lakap olmadığını öğrenmiştim. O da bir insan. Duygulara sahip bir insan ve o sevgiyi, saygıyı hak ediyordu.
Şimdi size bir ders vermek istiyorum. Eğer bir kayınvalideniz varsa ona saygı gösterin, onu tanımaya çalışın. Onunla dalga geçmeyin. Çünkü bir gün tıpkı benim gibi herkesin önünde utanabilirsiniz ve o utanç hiç unutulmaz. Ben 2 yıl boyunca Ayşe teyzeyle dalga geçtim. Arkadaşlarıma onun taklitini yaptım. Videolar çektim, güldüm. Ama bir gün o videolar herkese gösterildi. Ve o gün anladım ki yaptığım şey ne kadar yanlıştı. Meltem teyzenin planı sert bir plandı. Ama etkili bir plandı çünkü beni değiştirdi, beni uyandırdı ve şimdi çok daha iyi bir insanım. Çok daha iyi bir gelin, çok daha iyi bir insan. Ayşe teyzeye sonsuz minnettarım çünkü o beni affetti, bana şans verdi ve benim değişmeme izin verdi. Başka biri olsaydı belki affetmezdi, belki Murat'tan benden boşanmasını isterdi. Ama o etmedi çünkü o gerçekten iyi bir insandı ve ben artık her gün ona teşekkür ederim diyorum. Her gün ona sarılıyorum. Her gün ona değer verdiğimi gösteriyorum. Çünkü biliyorum ki o benim için çok değerli ve ben onu kaybetmek istemiyorum. O düğündeki videolar benim en büyük utancımdı ama aynı zamanda en büyük dersimdi. Ve şimdi o dersi sizinle paylaşıyorum. Umarım siz benim gibi sert bir şekilde öğrenmek zorunda kalmazsınız. Umarım şimdiden anlarsınız. İnsanlara saygı göstermek gerektiğini, onları tanımadan yargılamamak gerektiğini ve en önemlisi sevgiyi hak edenlere sevgi göstermek gerektiğini.